Videolar devamı gelecektir arkadaşlar. Birinci bölümü, ikinci bölümü diye. Arkadaşlar Alpa karakterini aldım. Alpa karakteri çok güzel. 3, 2, 1 başlıyor. Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Hatırlatma yapayım. Abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Zaten like butonu yukarıda. Abone butonu da yukarıda. Arkadaşlar. Adam alayım. Şu adamı bir alabilsem. Hadi abi, hadi abi. Alacağım onu. Yes be. Aldım. Onu da alırsam ne mutlu bana. Hadi. Alamadım bunu. Adam kaçıyor. Kaçma be, kaçma be, gel. Kaçarsa böyle oyun oynanmaz ki. Şu kuleyi bir yıkalım. Arkadaşlar. Şöyle. Hadi be, şu adam alayım. Abi kaçmayın ya. Adamlar kaçıyor ya. Heh, böyle savaş işte ya. Kaçma, korkma ya. Öleceğini bileceğin için yine gel ya. Gel. Bunu da alayım.
Bak hala kaçıyorlar. Kaçmasanız güzel oyun oynayacağız ama kaçıyorsunuz. Kaçmadan oynayın ya. Ölecekseniz ölün ya. Can yenileyim de şöyle. Şu an arkadaşlar iki öldürmemiz var. Hiç ölmemiz yok. 0 asist var. Çaldı işte onu. Bir asistimiz oldu. Abi adamlar kaçıyor ya. Habire kaçıyor ya. Abi gerçek ligdeki bölüm çekseniz ya abi. Oyun oynuyoruz burada ya. Öl abi, hadi abi, hadi abi öl. Öl öl öl. Bir ölmedi gitti ya. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Eri be. Bana bak. Hadi be. Arkadaşlar hatırlatayım. Abone olup like atıp bildirimleri açıp bize destek olabilirsiniz. Arkadaşlar like 10 üzerinden geçerse yeni video gelecektir bununla, bu oyunla ilgili. Arkadaşlar. Aa, kaç kaç kaç. Adam bize vuruyor. Buna da vurdu bir tane. Buradan da adam iyi şey sallıyor. Can yenilemedik bak. Bak unuttum ben onu. Ha, dön dön dön. Can yenilemedik ya Allah'ım. Unuttuk. Canımızı basalım şöyle bir. Tamam.
Canımızı yeniledik. Şey yapalım şöyle. Hadi hadi abi, hadi abi, alacağım onu. Aa, ne diyor? Sevgili Afrika falan bir şey diyor. Kapattım. Hadi abi, alacağım ben onu. Hadi. Hadi abi. Yes be. Diyeceğim de adam. Ha, aldım aldım, tamam. Kafam karıştı bir an. Hadi abi, onu da alayım. Kaçma be. Can bas, can bas, hadi hadi hadi. Hızlı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Aksi takdirde abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bu videonun devamı gelecektir. O benim abi. Hadi abi. Ya abi çalmayın ya. Niye çalıyorsunuz siz bunu ya? Yes be, onu aldım.
Görmedim, oraya öyle girdim. 5 kişi almışız. 0 ölme. 2 asistimiz var. Onu aldım. Hadi onu da ben alayım. Abi. Almayın. Şunları çalmayın. 6 oldu öldürmemiz. Hiç ölmedim şu an. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Aksi takdirde abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bu videonun devamı gelecektir arkadaşlar. Aldık onu. Okulihi. Abi siz onu alın hadi. Hadi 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 hadi. Adamlar bir vuruyor hemen kaçıyorlar geri. Ben anlamıyorum bunları. Kaçmayın abi ya. Yes be, aldık. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Aksi takdirde videonun devamı gelecektir. Abone olup like atıp bildirimleri açtığınızda. Arkadaşlar takipte kalınız. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.